İstanbul'da ambulans şoförlüğü yapan B A, türbanlısın, seninle çalışamayız denilerek işten çıkarıldı. Başörtüsü taktığı gerekçesiyle ayrımcılığa maruz kaldığını ifade eden genç kadın, şirket yöneticileri hakkında nefret ve ayrımcılığa maruz kaldığını belirterek suç duyurusunda bulundu. yirmi üç yaşındaki B A, geçtiğimiz aylarda İstanbul Kağıthane'deki Star Ambulans isimli şirketin iş ilanını gördü. Özel sağlık hizmetleri taşımacılığı yapan şirket ile irtibata geçerek iş başvurusu yaptı. Önce C V'sini gönderdi, ardından iş görüşmesine gitti. İki ayrı şirket yetkilisiyle görüşen genç kadın daha sonra işe kabul edilerek paramedik şoförü olarak işe alındı. Tam zamanlı şekilde haftanın altı günü hafta sonları da çalışmak üzere şirketle anlaşan B A, iddiaya göre bir süre sonra başörtülü olduğu gerekçesiyle sorun yaşamaya başladı. İşe başladıktan iki hafta sonra ise türbanlısın denilerek kendisini işe alan iki yönetici tarafından işten çıkarıldı. B A'ya paramedik olarak seninle çalışmayacağız, Mehmet Bey türbanlı olmayacağını söyledi. İstediğin zaman şirketten gelip evraklarını alabilirsin denilerek işten atıldığı tebliğ edildi. İş kabul edildiği sırada söz konusu iki yöneticinin kendisini başörtülü olarak gördüklerini ve bu şekilde kabul gördüğünü kaydeden B A, iki hafta sonra başörtüsü bahane edilerek işten çıkarılması sebebiyle dini değerlerinin rencide edildiğini kaydetti. Başı kapalı olduğu gerekçesiyle haksız yere işten çıkartılan B A, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Avukatı Cansu Aytaş aracılığıyla verdiği şikayet dilekçesinde iş yeri yöneticileriyle yazılan yazışmalar da delil olarak sunuldu. Şikayet dilekçesinde şirket yöneticilerin nefret ve ayrımcılık suçunu işledikleri belirtildi. Şikayetinin ardından olayla ilgili soruşturma başlatıldı.